Eğer arkasında bir şey
Millet yerim bir.
ben senin yerinde
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç tuluk sezonu açtık.
ve ben bugün burada yok. Herkese de teşekkür ederim.
Bıçak kesmiyor. Deri o kadar kurumuş ki.
Yenilgi yüzü görmeden ya adam kendi isteğiyle bıraktı, helal olsun deyip emekli oldu. yetmiş beş yaşında bir adamın yenilgi tanısı yok. Ya bizim aile de dostumuz. Gerçekten. İç içe büyümüş. Yani şimdi kalkıp Mevlüt o şeyi kaybetmiş diye otuz bir eren çıktı. Her şeyden bu eline veriyorum. Allah hayırlı olsun.
Bismillah. Açtık. Vay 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 vay. Evet. Hani güzün bizim bu bölgede lahana ekerler ya, turşuluk lahana.
Bir genç hangi hatayı yaparsa yapsın toplumda
İşte onun gibi böyle demet demet. Şöyle baktığın zaman
otuzunda
bu da kırmızı gül gibi demet demet olmuş ama bunun rengi beyaz.
kırkında artık yerliyorlar.
Şöyle
Biliyorlar. Ellisinde de zaten yerine yaşı bu.
gördüğün gibi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ilk tuluğunu kestik. Önce ben bir tadına bakayım her zamanki gibi. Bismillah.
Kendini ona göre ayarlayıp ben de artık söyleyeyim. Kendi yaşıtım olan, yaşıtımdan üstün
Tam kıvamında şu anda. Bundan sonraki süreçte de yeşillenmeye başlayacak.
ama kendimden yirmi yaş küçük olanı
Küflü deri tuluğu dediğimiz bu. Tamamen antibiyotik. Bundan sonraki süreç onu alacak. Zaten şu anda dış yüzeyi sararmaya başlamış. Ondan sonraki süreçte de yavaş yavaş yeşillenmeye, küfünü almaya başlayacak. Şuraya bak ya. Maşallah ya. Yapanın ellerine sağlık. Tamamen natürel köy ürünü.
kendisi yok olur. Bu kişinin elinden başkası insana zulmetmiş,
Evet. Bunlar tamamen yayla ürünüdür. Yaylaların minimum rakımı iki binden başlar ve üstüne kadar çıkar. iki bin beş yüz iki bin altı yüz rakım var. Ee, bin üç yüzün üzerinde endemik bitki çeşidi vardır. Yüksek flora zenginliği vardır. Ottaki e, yağ kalitesi, ottaki e, protein kalitesiyle elde ettiğimiz bir ürün. Bir taraftan işte sıfır yağsız, diğer taraftan da diyet ama yeşerdiği zaman da tamamen antibiyotik e, özelliğini taşıyan bir üründür bu. Tamamen köylü ablalarımızın yaptığı bir üründür. Herhangi bir fabrikasyon katkısı falan yoktur. Kimyasal yok. Ee, tamamen süt dediğim gibi ve tuz artı işte maya. Gördüğünüz gibi en son işlenmişe e, deri tuluma, yani koyundan alınmış deri tuluma basılmış bir üründür. Deri tulumdaki özellik şudur. Üründe bir fermentasyon oluyor. Yani hava sirkülasyonu bir tarafta ürünün içindeki toksini dışarı atıyor ama bunu deri yoluyla atıyor. Ha, derideki özellik şudur, ürünü bozmuyor.
Yani orada bir zırh görevini görüyor. Aha bak. Aha işte gördün mü? Asıl hazine burada. Asıl hazine burada. İşte az önce bahsettiğim küf şu anda başlamış damar damar gitmeye. Bunu sakın ha bozuldu diye çöpe atmayın. Bu bir ilaçtır, antibiyotiktir. Baran. Baran gel Baran. Teyze böyle bir peynir yapabilir mi Baran? Hacı. Hacı. Gel. İlaç bu. Önce ben, sonra sen. Hacı bir ilaç olduğu için sana böyle az ise ancak azar azar vereceğim, tamam?
Bu çeçil silin mi?
Hı hı.
Çeçil pilin mi?
Çeçil silin, antibiyotik, penisilin. Ha, hocam sen de ye.
Doğunun ilacı.
Ha, bir sen eksiktin, gel.
Çok güzel.
Le
Kilosu ne kadar?
Beğendiniz mi abi tadını?
Çok güzel. Yöresel tadımız.
Yemeyen pişman olur.
Tabii ki.
Ya böyle boş olmaz ama işte.
Gelme, yok yok. Çeçil yok, çeçil yok. İşte bu da bizim farkımız. Şimdi insanlara artık e, bidonlardaki peynirleri tulum diye şey yapıyoruz. Tulumun orijinali budur. Ha ne oldu? İnsanlar biraz daha böyle e, iş gücünden kazanmak için, maliyetten kazanmak için bidonlara, çünkü az filesi vardır bidonlara koyduğun zaman. Ama diğer tarafta deriye koyduğun zaman işte derinin özelliği bu. Tamamen kupkuru gördüğün gibi. Bütün her şeyini vermiş ve şu anda fermente olmuş bir üründür bu. Aynı zamanda da seksen yüz derecede kaynıyor. Bunun bir de bir, öyle bir özelliği vardır. Yani e, herhangi bir hayvansal hastalıkları içinde barındırmaz. Tamamen seksen derece doksan derecede pişmiş çeçil dediğimiz ürün ama orijinal deriydi.
Selam Bey, hayırlı olsun. Bol kazançlar olsun.
Sağ ol Yusuf. Yusuf sen geç kaldın. Elini sokma. Dur ben sana vereyim. Al.
Teşekkür ederim.
Onunla yetin. Çünkü ila, ilaçtır.
Yetinelim Selam Bey.
Geçen sene bulunmuyordu. Bulunmaz Hint kumaşıydı.
Senenin ilk tulum peynirini yiyoruz. Hayırlı olsun. Hayırlı kazançlar olsun.
Aynen. Sağ ol.
Tadı nasıl abi?
Güzel.
Onun dişi biraz şeydi, yalnız onu ıslatması lazım. <laughs>
Yok, dişim keskin de Allah'a şükür.
Onu satması lazım biraz. Oğlum orada tabağa biraz su koy. Bu da günün ikinci tuluğu. Şimdi bunlar hepsi bugün hazırlanacak. Torbalara dolacak. Ondan sonra pazartesi günü şehir dışına siparişlere bekleyen müşterilerimiz var. Yarın yine bir partimiz gelecek. Böyle geldikçe kademe kademe e, şehir dışındaki e, değerli müşterilerimize biz bu ürünleri böyle azar azar ama doyumluk değil tadımlık yollayacağız.
Bunu yengeyle birlikte sıcak ekmek çayla içsin. Yani müsaade tam bekler. Hı? Bırak hayırlı. Bırak kazasız ve belasız ve ağız tadıyla huzurlu.
Amin.